Korktuğun başımıza geldi.
Bunun ne işi var burada? Çabuk çık git buradan.
Lütfen sakin.
Bir şey yok.
Sakin ol ortak. Burası benim de şirketim ve hiçbir yere gitmiyorum.
Ortak derken?
Allah kahretsin. Bu isim gizlinden anlamam lazım zaten. Defol git buradan çabuk.
Murat lütfen sakin ol.
Sen beni şirketimden mi kovuyorsun? Ha? Burası benim de şirketim.
Gebertirim lan seni.
Murat Bey.
Buraya sallana sallana gelecek halim yoktu değil mi? Ha? Gördüğünüz gibi can güvenliğim tehlikede burada.
Murat Bey, lütfen zorluk çıkarmayın. Bu işi güzellikle halledelim.
Bu iş burada bitmedi.